Ne dersiniz? U B S dört bin iki yüz dolara kadar çıkabilir e, yorumu paylaştı. Nasıl değerlendirirsiniz altındaki bu seyri?
Evet, e, aslında zaman zaman e, birçok kurumun e, altın fiyatlarını zirve, zirve noktasında güncellediğini görüyoruz. Güncelledikçe de yalan aslında çok da fazla haksız değiller. O fiyatlar yeniden gelmiş oluyor. Şu an artık dört bin doları bitirdik. dört bin doların üzerindeki fiyatlamaları daha çok hedefliyoruz gibi görünüyor. Evet, ilk dokuz aylık süreç altın cephesinde neredeyse yirmi sekiz kez rekor tazeledi altın. Çok hızlı bir yükseliş gördük. yüzde kırk yediyi aşan bir değer kazanımı vardı dolar karşısında. T L karşısında yüzde yetmişin üzerinde bir değer kazanımı gördük. Bu tabii ki hızlı yükselişin bir noktada düzeltmesini zaman zaman bekledik. Hatta düzeltmelerini gün içerisinde birkaç gün içerisinde yapıp tekrar yoluna devam etti. Yani ilk dokuz aylık süreç biraz hızlıydı. Dördüncü çeyreğe başladık dün itibariyle. Tabii yine Amerika'daki kapanmalar, onun etkileri, ekonomiye olan etkileri ve veriler noktasında da güncelleme, gecikmelerin olabileceği beklentisi biraz da kaos yaratmış oldu ve bu da yine altını destekliyor. Dün itibariyle üç bin sekiz yüz doksan beş dolar seviyesini gördük ki dördüncü çeyreğe de rekorla girmiş olduk. Burada tabii ki hızlı yükselişini geçmişteki verilerle karşılaştırıyoruz ya, işte ne kadar devam edebilir. Bir de tabii ki zirveler noktasına geldikten sonra teknik analizden de biraz destek alıyoruz. Ne kadar esneme payı olabilir? üç bin dokuz yüz dört bin dolar seviyesi önemli bir direnç bölgesi altın açısından. Tabii ortalama dört bin yüz ile bunu üç bin dokuz yüz noktasında biraz iki yüz puanlık geniş bir bant içerisine de yerleştirebiliriz. Ama yavaş yavaş risk iştahı altın noktasında azalabilir gibi görünüyor. Yani dördüncü çeyrek biraz daha altın cephesinde düzeltme hareketinin olabileceği, belki de alım fırsatı verebilecek bir çeyrek olabilir. Bunun yanında tabii orta ve uzun vadede yükseliş beklentimizi koruyoruz. Hatta biz dört bin dolar seviyelerini belki önümüzdeki bir yılla üç yıllık vadede gerçekleştirebilir diyorduk ama neredeyse dokuz on aylık süreç içerisinde bunu gerçekleştirmiş oldu. Altın yatırımcıları noktasında baktığımızda alımlar iç piyasada bir miktar daha devam ediyor. Globalde aslında alımların devam ettiğini görüyoruz. Bu ise hem Merkez Bankası bankalarının hem yatırım bankalarının hem de biraz önce söylediğiniz U B S'in, U B S gibi kurumların portföyleri çeşitlendirmek için neredeyse yüzde on beş, yüzde yirmi oranlarına çıkabilecek kadar altın bulundurulması tavsiyesinde olmaları altına olan talebi arttırıyor. Biraz böyle geçmiş datalara baktığımızda altındaki bu kadar yükseliş en son aslında E, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında gerçekleşmiş. Amerika'daki enflasyon yüzde on bir seviyelerindeymiş ve altın o yıl yüzde yüz yirmi altı yükselmiş. E, bunun dışındaki performanslarına baktığımızda geçmişte iki bin yılı dot-com kriz, krizinde, iki bin sekiz mali krizde, e, iki bin yirmi pandemi döneminde bile aslında altın bu kadar yukarı yönde tepki vermemişti. E, bir yandan da tabii Rusya-Ukrayna savaşı sonrasında başlayan bir süreçti bu. İsrail'in Orta Doğu'daki e, davranışları ve o, o noktadaki savaş eğilimleri birazcık e, altını desteklemeye devam etti. Ve tabii bu küresele yayılan Merkez Bankası alımlarıyla e, bir kar topu etkisi yaratmış oldu. Tabii önümüzdeki süreçte altın mağdurları olur mu? E, şu an itibariyle şartlar değişmedi. E, Amerika'da hala enflasyonun yükselmesi bekleniyor. Hala e, jeopolitik risk süreci devam ediyor ki İsrail'in e, Orta Doğu, Orta Doğu'daki daha yeni sıcak haber gelişmelerini takip ediyoruz. Rusya-Ukrayna sürecinden bir sonuç çıkacakmış gibi görünmüyor. E, bunların hepsi ve İran'a belki Orta Doğu'daki sürecin İran'a yansıması, sıçraması durumu konuşuluyor. Yani savaş gündemi bitmiyor. Savaş bitmeyince enflasyon gündemi de bitmiyor. O yüzden e, altını konuşmaya devam ediyoruz. Tabii e, buralardan almak da biraz cesaret isteyebilir ama tabii yine portföyleri çeşitlendirmek anlamında, bütün sermayeyi aktarmaktansa portföyü çeşitlendirmek anlamında altın yine e, bizim gibi e, uzmanlar tarafından tavsiye edilmeye devam ediliyor açıkçası. E, temkinli e, ilerleyen bir altın görebiliriz yine önümüzdeki süreçte.
Evet, hükümetin e, kapanma süresi de önemli. O süre uzarsa, F E D yumuşak mesajlar verirse e, altın yukarı yönünü, e, yönünü devam ettirecek e, gibi görünüyor. Peki bu durumda doların seyri nasıl olur? Zayıf, e, zayıflama e, eğiliminde olan doların.
E, dolar da aslında son yılların en e, hızlı düşüşünü kaydetti. yüzde onun üzerinde, yüzde on e, cephesinde e, civarında dolar endeksinde düşüş var. E, ilk dokuz aylık süreçte. Tabii doların düşmesi, işte e, tahvil cephesine e, girişlerin bir miktarda son zamanlarda tahvil faizlerinin yükselmesi e, burada e, yatırımcıları güvenli limanlara aktarmış oldu. Bu arada e, mevduat cephesine de ciddi anlamda park eden bir para var Amerika'da. yedi trilyon dolara ulaşmış durumda. Yani e, yatırımcılar, özellikle Amerika ve dünyadaki yatırımcılar e, savaş gündemleri oldukça ya da beklenmedik işte hükümetin kapanması, hükümet kapanması sonrasında e, işi bırakan kamu görevlilerinin e, tekrar işe geri dönüş yapamama ihtimallerinin olması, yani Trump'ın açıklamaları, e, Orta Doğu'da Netanyahu'nun açıklamaları, bunlar e, yatırımcıları biraz yormuş durumda. Yani e, altın niye yükseliyor? Niye mevduata bir, bir noktada e, park edilmiş olan bir e, miktar var dünyada? E, bunların hepsi tabii ki hem faizin yüksek olmuş olması hem de e, risksiz, e, daha e, risk almak istemeyen, e, güvenli liman olarak gördükleri yerlere yatırımcılar biraz kafaları da rahat olması açısından paralarını park etmiş durumdalar. Bu gündemin değişebilmesi için açıkçası işte Amerika'da kaosun, Trump'ın açıklamalarının belki daha ılımlı olması e, bu süreçleri sonlandırabilir ama daha Trump'ın birinci yılındayız. E, daha üç yıllık daha bir süreç var. O yüzden e, sürprizlere açık e, açıklamalar, sürprizlere açık olmamız gerekiyor açıkçası. Zaten ilk dört yıllık süreçte iki bin on altı iki bin yirmi yılları arasında bu süreci yaşamıştık. E, o yüzden e, bu tarz açıklamalara dünyanın açık, hazır, tabii ki açık, hazır olması gerekiyor. E, hükümet kapanması noktasında bu hafta tarım dışı istihdam rakamlarını alacağız. E, al, alabilecek miyiz onu da bilmiyoruz.
Alabilecek miyiz? Evet.
Evet, <laughs> birçok uzman e, alamayacağımız yönünde, Amerika'dan da uzmanlarla konuştuğumuzda alamayacağımız yönünde e, açıklamalar yapıyorlar. O yüzden e, o, o biraz muamma. Tabii tarım dışı biliyorsunuz en son e, Powell istihdam rakamlarına önem, e, önemli açıklamıştı ki istihdamdaki bozulma aslında faiz indirimini indirimine ikna etmişti Fed'i. E, eğer istihdamla ilgili veriler alamazsak dün A D P verisini aldık. Orada ciddi anlamda bir düşüş var. Hatta Ağustos verisinde elli bin e, civarında da e, revizyon yaptılar aşağı yönde. E, Yani istihdamdaki bozulmalar devam ediyor. Tarım dışını alamazsak Fed'in de faiz indirim beklentisi ya da faiz toplantısı ertelebilir, ertelenebilir beklentisi var. Bu süreç ne kadar sürecek e, açıkçası bilemiyoruz. Tabii altını konuştuğumuzda ister istemez doları da konuşmuş oluyoruz. E, doların da e, bu, bu gelişmelerden e, önünü görebilmesi açısından da e, ekonomik Amerika'da bu sürecin, hükümet kapanma sürecinin bir an önce sonlanması gerekecek. Yoksa e, bu kaos e, her, ve ekonomik veri tablosundaki karmaşa e, devam et, devam edip gidecek açıkçası. E, genel dolar endeksi görüşümü merak ederseniz burada bir miktar e, sonuçta yüz on seviyelerinden Trump seçildikten sonra doksan altı seviyelerine kadar gerileme yaşadı. E, bir miktar e, toparlanma görebiliriz burada. Yeniden belki yüz seviyelerine doğru ama e, hem Trump'ın politikaları hem Merkez Bankası'nın Fed cephesinde faiz indirimlerine devam etmesi e, doların küresel bazda değer kaybını e, devam ettirmesini sağlayabilir önümüzdeki dönemde.